Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Karadeniz kızı. Karadeniz'deyim, köydeyim arkadaşlar. Burası benim köyüm. Evimi mutfağın balkonundan çekiyorum. Bakın böyle bir manzaramız var. Harika. Herkes çay topluyor. Bizim çayımız daha gelmedi. Şu görünen yer bizim. Bu şekil bahçelerimiz, üzüm bahçelerimiz. Hava biraz puslu, yağacak. Hava değişik bir hava var şu anda arkadaşlar. Yemeklerimi yaptım. Baktım, bakın böyle köy kuzinesi, soba. Yemeklerimi göstereyim size. Burada kabak tatlısı yaptım. Harika. Pişti. Burada mısır kaynıyor. Köy mısırı. Süper. Burada da güzel bir türlü yaptım. Sobanın üzerine olduğu için çok lezzetli. Burada da harika bir pilav yaptım. Kimsenin canı çekmesin, canı çeken gelsin. Bakın sobam da yanıyor. Soğuk yok tabii ki ama köyde olduğumuz için çoğunlukla sobanın üzerine yapmaya tercih ederim. Daha lezzetli. Güğümde de suyumuz kaynıyor. Çayımızı demleriz. Böyle arkadaşlar. Biraz daha çevreyi göstereyim size. Böyle de çay bahçeleri var. Gene bahçelerimiz var. Bakın burada incirim var. Bu incirden topladım. Harika bir tadı var. Bu şekil. Arka tarafımız orman. Çay bahçesi zaten daha çok. Fasulyelerimiz var. Bu şekil. Burada da amcamızın evi var. Aşağıda da amcamızın evi var. Burada da komşular var. Bu şekil. Videoma rastlarsanız beğenip abone yaparsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da yazarsanız sevinirim. Bakın bu şekil. Her taraf çay bahçesi. Harika.
Videolarımı görüp izleyip beğeni yaparsanız, yorumlarınızı da yazarsanız, abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Çok da teşekkür ederim. Ee, abone olanlara, yorum yazanlara hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Böyle bir manzara. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık. Lütfen destek vermeyi unutmayın arkadaşlar.